Devletimiz bu konuda devletimiz bu konuda aslında çok güzel adımlar atıyor ve atmaya da devam ediyor. Ee, şu andaki adımların en güzeli bütün çatıları mavi görmek istiyoruz dediler. Ee, herkes e, tükettiği enerjiyi kendi üretsin istiyor. Bunun için de güzel yönetmelikler var. Ee, birkaç tane e, maddede var aslında bunlar. Çatınızda üretebilirsiniz, arazinizde üretebilirsiniz. Hem arazi hem çatınızda üretebilirsiniz. Evlere kadar da inmiş vaziyette. Ee, evlerin kendi sözleşme güçleri kadar çatılarında GES kurmaya izin verdiler. Ee, sanayicilere ve sulamacılara kurulu güçlerinin, sözleşme güçlerinin iki kadar, iki katı kadar kuruluma izin verdiler. Ee, her türlü yolu açtılar. Yeni teşviklerle de aslında geri dönüş seviyesi çok çok aşağılara düştü. Ne oldu? Ee, eskiden yatırım teşvik belgesiyle K D V ödemiyorlardı. Şimdi hem K D V ödemiyorlar hem de yüzde otuzunu eğer O S B'nin dışındaysanız yüzde otuzunu, O S B içindeyseniz yüzde kırkını gelir verginizden düşebiliyorsunuz. Ee, bu teşviklerle de geri dönüş inanılmaz hızlandı. Ee, herkesi GES yapmaya çağırdılar ve bence herkes GES yapmalı. Hiç beklememeliler.